İşte yani şimdi böyle yüzük takılınca artık istediğiniz gibi gezip dolaşabileceksiniz mi oluyor?
Üç gecedir gezip dolaşıyorsunuz bu çocukla.
Hayır tadında bırakmıyorsunuz ki. Bu akşam gene çıkacakmışsınız.
Kızım tamam. Bu çocuk geldi konuştu anladık da. Ne anasını tanırız ne babasını. Bakayım şu yüzüğe. E tamam Allah var yüzük. Hoş bir şey de kaç karat olduğunu bilmiyorum ama.
Ha geldi de geldi ha ha dedi gitti. Ne, ne anladım ben onda?
E babacığım tiki var dedik ya yani aa.
Yani bana ne tikinden? Benim iznimi aldı ama o yüzüğü taktı. Gece yarısından evvel geldiğiniz yok. Nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hiç belli değil.
Oh! Tak yüzüğü, eti senin kemiği benim.
Sen konuşma Volkan. Sen arabayı çaldırdın.
Ben çaldırmadım arabayı. Sertaç çaldırdı. Vallahi Sertaç aptal adam babaya. Sen otoparkçı diye herifin birine ver anahtarı, ondan sonra e, arada bulasın arabayı. Vallahi çok mahcup babacığım. E, yani dükkanda çalışmayı bile teklif etti yani.
Oh aman ne âlâ, çok güzel. İkiniz beraber batırın dükkanı artık. Sen sağ ben selamet.
Merhaba. Ay var ya bu İstanbul'un asayişi çok kötü fena oldu, tehlikeli oldu yani.
Selin sizin Yaprak'la dostluğunuzu yenileme yemeğiniz yok muydu bu akşam?
Kızım vardı da bu yaprak zavallısının başına neler geldi bilmiyorsun. Bak ben anlatayım bil. Kızım bu benimle buluşacaktı ya. Sokakta kaçkapçıların saldırısına uğramış. Çanta falan var ya böyle komple. E, cep telefonu da cabası yani.
Ay yazık ya.
Kızım ya bu yaprak zavallısının başına gelen var ya kurbanlık tavuğun başına gelmez ya ben o kadar söyleyeyim size.
Kızım sen babanla görüştün mü? Artık bu saçma sapan haberleri yapmasınlar. Yok kız kendiliğinden mi kaçmış, rehin mi tutuyormuşuz? Uzadıkça uzadı yani. Rezil olduk el aleme.
Ay yok Tahsin Baba ya konuştum. O da ya mahcup falan yani yapmayacak artık öyle şeyler. Ya zaten ben yarından itibaren bütün programlara çıkıp ya basını ve halkı bilgilendireceğim bu konuda. Siz hiç merak etmeyin.
Aman iyi kızım bak evine de dönersin. E, babanın da gönlünü alırsın. Sonra oturur düşünürsünüz.
Ya neyi düşüneceğiz ya? Biz evleneceğiz anne.
Yavrum büyük sözü dinleyin. Bu işler böyle aceleye gelmez. Anlatabiliyor muyum? Yani daha gençsiniz.
Baban bir kere bize özür borçlu. Öyle hemen düğün bayram olmaz. Deveye bindikten sonra çalı arkasına gizlenilmez.
Hah, Cem geldi, ben çıktım.
Hop hop kızım bir dakika, nereye?
Ayol her akşam zırt kapı fırt bu kapının önünde ayol. Kız dediğim biraz naz yapar evladım.
E, ne yapayım anne ya?
Gelsin biraz otursun bakalım. Öyle kızı alıp gitmekten olmuyor.
Gelsin gelsin. Biraz böyle neşemizi bulalım.
Volkan sakın ha, lütfen. Lütfen.
Yapma oğlum, yapma. Özürle alay olmaz.
Anne benim tek eğlencem o ya. <laughs>
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu ne şıklık ya?
Mersi.
Ee, çıkıyor muyuz?
Yok öyle ani çıkışlar yapmayın Cemcim. Gelin mi ya? Gelin. Sütçüoğlu rezidansı bir şereflendirin. Gurur duyarız yani ailecek. <laughs> Bir yüzünüzü görelim. Gel.
Evet, ne yapıyoruz?
Ee, iki dakika oturuyoruz, ondan sonra gidiyoruz.
Çok güzel.
Buyurun Cem Bey. Veya artık Cem mi desek?
Nasıl isterseniz efendim.
Buyurun.
Buyurun buyurun Cem Bey. Samimi bir ortam yani. Güzel bir ortam. Böyle e, kaşınan falan da olmazsa böyle gider saadet dolu yani. <laughs>
Ee, efendim nasılsınız? İyileştiniz?
Aa, çok daha iyiyim, teşekkür ederim.
Yani iyileşmeyen biri olsa zaten belli olur değil mi? Böyle aa, aa diye ses çıkarabilir yani.
Volkan da bizi Türkiye'ye rezil etti bu hafta.
Aa.
Ha, herkes Selin'i rehin aldık zannediyor. Bir de arabayı çaldırdı. Öyle yani.
Oo.
Aslı sen kaşınıyorsun. Sen kaşınınca Cem'in bağırmasından daha kötü şeyler olur biliyorsun.
Şş, tamam. Ee, Cem Bey, yüzük de taktınız demek öyle mi?
Ay Cem, kaç karat o? İfo annem merak ediyordu.
Aa, aa, kızım nereden çıkarıyorsun Allah'a sen?
Efendim biz aslında o gece takacaktık sizin yüksek izinlerinizle. Ancak değişik bir gece oldu. Ee, biz de daha fazla bekleyemeyelim dedik ve taktık.
Yani iyi. O gün bugündür de Aslı arazi zaten.
Hakikaten pek çok gezer tozar oldunuz birdenbire Cem Bey.
Vallahi biz Tahsin'le nişanlıydık. Ben akşam eve hava kararmadan girmek zorundaydım.
Hayır, bizim bir kızımız var. Merak ediyoruz tabii.
Tabii efendim ama merak etmeyin. Ben her zaman Aslı'nın yanındayım.
İşte biz de ondan merak ediyoruz zaten Cem'cim.
Mesela birbirinizle ileriye dönük bir takım kararlar almışsınızdır. Ama...
Yani her gece çıkıp çıkıp ne yapıyorsunuz siz?
Ay anne ya.
Ne var şekerim? Her gece, her gece.
Kızım hakikaten Cem'in evinde mi oturuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz gerçekten? Hayır ben bile her gece çıkmaktan sıkılıyorum ya.
Cem'in evi mi?
Efendim, inanın bizim ilişkimiz Türk örf ve adetlerine son derece uygun bir ilişkidir. Bizim toplumun genel aile yapısına ve kurallarına son derece düzgün, düzeyli olan bu ilişkimiz...
Lan şşt avukat, sadete gel. Ben kardeşime Sarkan'ı, ona kötü davrananı ne yaparım biliyor musun? Oyarım.
Volkan!
Oğlum sakin sakin.
Bak böyle sakin sakin durduğuma bakma. Zaten hatlar gergin. Her an coşabilirim yani. Öyle bir cıvımanı, böyle labali bir hareketini sezersem böyle eve atma falan.
Allah'ım ölmek istiyorum ya.
Volkan, terbiye hudutları içinde lütfen.
Ay Volki asabilik yapma aşkım ya. Ne yapsın çocuklar? Ya hormonlar kulaklardan fışkırıyor böyle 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 böyle.
Efendim, e, biz Aslı'yla bir yemek yedikten hemen sonra artık konser mi olur, sinema mı olur, tiyatro mu olur? Yani bu cins kültürel aktiviteler yapıyoruz.
Cinsel aktivite mi?
Ne cinseli ya? Kültürel aktiviteler. Efendim, eğer inanmıyorsunuz bizime, bizimle bir akşam çıkıp siz de gelip görebilirsiniz yani.
Yemezler.
Hayır efendim, şimdi hırsızı var, uğursuzu var, kapkaççılar kol geziyor. Yani merak etmeyelim diye her an nerede olduğunuzu bilmek isteriz. Allah korusun acil bir durum olur filan.
Efendim siz hiç merak etmeyin. Ben her zaman... Ben...
Mesela bu, bu akşam neredesiniz?
Bambuda yemek yiyeceğiz.
Bambu'da. Güzel. Telefonu var mı telefonu?
Bende var.
Ha, güzel, onu sonra alayım. Ne, ne kadar sürer yemek?
Bir buçuk saat falan.
Bir, bir buçuk saat. Demek ki o buçuğa doğru bitiyor. Sonra nereye gidersiniz?
E işte bir yerlere gideriz artık.
Ben bilirim o yerleri.
Dur oğlum, dur. Nereye mesela?
Ee, Caz kafeye gider miyiz?
E, gideriz.
Caz Kafe. Onun da sonra telefon numarasını alayım. Ne kadar sürer bu caz kafe? Zaten gece yarısını sakın geçirmeyin.
Aa, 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 aa. Ya lütfen yapmaz mısın Volkan ya?
Oğlum, oğlum öyle şaka olmaz.
Baba şaka olsun diye değil, sevgiden yapıyorum hani samimiyet de olsun aramızda diye.
Hey yani dün de yirmi dakikada bir aradılar.
Ya biliyorum Cem ama ne yapayım ya? Sizinkiler ne zaman gelip isteyecek?
Annemler yazdan önce gelmezler Türkiye'ye. Hem Aslı'cığım artık istemek falan kaldı mı canım benim ya? İşte yüzüğü taktık.
Ya annemler için kaldı Cem, ne yapayım? Hı, işte.
Efendim? Efendim babacığım.
Afiyet olsun kızım. Ha, ha. Ya kızım bir resim çekip göndersene. Bayılıyorum ben telefonla böyle resim çekip göndermelere.
Bir dakika. Resim istiyor.
Yine mi?
İyi. Geldi kızım. Ha, bak ne iyi değil mi? Oradan hemen gönderiyorsun, anında buraya geliyor. Ha. Hadi o zaman afiyet olsun. Güle güle kızım. İyi.
Aslıcığım gündüz de mi canım devam edecek bu kontroller?
Galiba.
Bravo.
Canım olur mu öyle saldım çayıra, Mevlam kayıra olmaz. Ben kızımın dakika dakika nerede, ne zaman, ne yaptığını bilmek zorundayım.
Tabii canım. Önce evlensin, sonra kocası düşünsün. Ama o vakte kadar ensesinde boza pişirmek anne baba olarak bizim hakkımız.
Tabii canım. Kız çocuğu bu. Ya şu telefonu bir zahmet ver bakayım. Karakolu bir arayayım bakayım. Arabadan bir haber var mı?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.